Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz videoma. Bugün sizlerle birlikte yine çekiliş videosundayız. Arkadaşlar şimdi şartları söyleyeceğim size. İlk önce maça girelim. Arkadaşlar hesabım 13K, 30 karakter, işte 30 karakter olması lazım. Yanlış mı unuttum, tam emin değilim. Arkadaşlar çekilişe katılmak için yine aynısı. Kanala abone olmak, eğer abone değilsen. Sonra like atmak bu videoya. Yoruma yine katılıyorum yazacağım. En çekilişler şeklinde. Yine aynı şey arkadaşlar, katılmak için aynı şeyleri yapıyorsunuz. Arkadaşlar bir tane efsosu var hesapta. Arkadaşlar bu çekiliş serilerin devamı için bana güzel böyle moral için böyle like gelmesi lazım. Çünkü hesaplar azalıyor, elimdeki hesaplar. Çünkü benim şu an 5-6 tane elimde hesap kaldı size verebileceğim. Yani arkadaşlar daha fazla böyle hesap alıp geliştirip size vermem için like, sadece like gelmesi kadar bunu yapabiliyorum. Bu videoya 40 like geçmez arkadaşlar seri sona erecek. Ulan yarabbim, duvar arkası vurmasın. Wi-Fi biraz yavaş. Arkadaşlar şöyle kulübümüzü de göstereyim. Yine bu kulüpteyiz. Ana hesabım. Böyle. Arkadaşlar siz de gelebilirsiniz. Beraber video çekmek için. Arkadaşlar gördüğünüz 30 karakter var.
Böyle karakterlerimiz var arkadaşlar.
Beautiful.
Tara'da mavi Tara var arkadaşlar. Sonra Dynamike'da Noel Baba Mike var.
Go, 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 go!
Elimizde örümceğimiz var. El Primo'da El Rudo Primo var arkadaşlar. Colt'ta bildiğiniz gibi Haydut Colt var. Sandy'miz var ve Uykucu Sandy. Böyle arkadaşlar.
Must have passed you by.
Şeyma Sandy de var. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Aşağıdan hala kanalıma abone değilsen abone olabilirsin arkadaşlar. Videoya like da atın. Arkadaşlar işte şart önceki çekilişler gibi abone olmak, like atmak, son şey yoruma katılıyorum yazmak, hashtag katılıyorum yazmak. Arkadaşlar bundan önce Özet TV kazanmıştı. Bana aynı saat içerisinde ulaştı, hesabı teslim ettim. Bana teşekkürlerini ulaştırdı arkadaşlar. Arkadaşlar diyeceğim bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.